Donsuz Oyunculardan herkese merhaba. Bugün Saints Row'a kaldığımız yerden büyük ihtimal devam ediyoruz. Uzun bir süreden sonra İbrahim'le Saints Row'a devam etme kararı aldık. Çekecek video bulamayınca.
Evet.
Evet.
Sanırım bu kapıdan geçecek en son.
Dur, yok. En son bir görevlere bakalım. Quest. Bir tane görevi yapıyormuşuz galiba. Dur. Yok. Bunu geç. Ha, neyi açalım? Silah açalım diyorum ben. Vazgeçtim. Normal görevden devam edelim. Şimdi go to rift diyor. Sen aldın mı? Gözüküyor mu görev sende?
Tamamdır bende de. Go to lift.
Ha.
Işınlanacağız herhalde şeye.
Simülasyona gireceğiz. Uzun süre oynamadık.
Aynen.
Her şeyi unuttuk yani. Öyle bakınırken. Oyunun tüm kontrolleri unutmuşum. Sağ tıka bas diyor da ben sola basıyorum hala.
Ben ışınlanamadım.
Oyun kasıyor. Ben de hala ışınlanıyor öküz gibi. Ben bildiğimiz şu an yani ciddi ciddi gerçekten ışınlanıyormuş gibi hissediyorum. Niye bu kadar uzun süre ışınlandım? Heh. Heh, bu benim gerçek tipimdi. Şöyle Dubstep Gun almıştık galiba ve yeni silahlarımız vardı. Şuna benzer.
That was odd.
Tabi İbrahim'e zarar gelmiyor. Buna sağ tık yapınca galiba adamın bir yerine bir şeyler giriyordu.
Well, if we can help it, it'd be worth it, right?
<laughs> Depoya.
<laughs> Evet, en son videoda göstermiştik.
Besides, what's the worst that can happen?
Evet.
Evet, göreve gidelim.
Şimdi göreve gidiyoruz. Ya alt yazılarını anladığımı çevirmeye çalışacağım. Evet. Alt yazı yok.
Sende CP sınırsız mıydı?
Bende CP sınırsız.
Ama bende değil ya.
Bende niye sınırsız?
Oyun bug'da kalmıştı, bende sınırsız değildi.
Ha.
Yes. <clears throat>
Şimdi bir şey girdik Rift diye. Onu çeviremedim. Bu platformlardan atlayın diyor. Ortaya atlarsanız daha çok puan kazanırsınız falan. Geç diyorum ben. ESC please.
Aynen, ben de geçeyim.
Çok fazla mesajı tıkladım, yok. Oo, benim elimde silah var abi.
I showed up to your rift, so start explaining how you'll get me to my friends.
Silahla girmiş. Önce ortadakine bir değelim. Sürekli ortadakine değeceğiz bu.
Tamam, serice
Allah
I know you aren't
değiyor.
düşüyordum lan.
just one of Zinyak's goons fucking with
Oğlum ortasına değin şunu. Az puan kazandırıyorsun bize.
Sakin. Bak şimdi tam orta.
İceri Allah.
Gördün mü? Tam ortaya değdi. Çok iyi oldu.
Ben çıkamıyorum lan buradan.
Then why am I here doing this?
Oo valla. Şak.
Why don't you do this yourself?
Arkadaki müzik inşallah telif hakkına girmez.
Who are you anyway?
Into the main simulation computer many years.
Bir saniye İbrahim. Şu arkadaki sesi kısmam lazım. Yoksa şey yiyeceğiz yani. Copyright. Tamam şöyle. Evet.
Then how can you open these gateways?
Böyle biraz daha iyi.
Cannot. That is, not unless you find me a physical, mobile form I can download my memory networks into first.
Abi
So I find you a body and
Kıstım müziği.
kıstım kıstım.
I'm supposed to just trust that you'll help me?
Ne müziğiydi?
Unlike humans, I keep my word and pay my debts.
Arkada çok güzel bir müzik çalıyor da.
Besides,
Tamam.
Ben direkt çıktım zaten, altın aldık diye yukarı çıktım direkt ya.
you know you need me.
Sen neredesin?
Tam direkt bitir oyunu ya.
Sen neredesin? En yukarı bana doğru gelsene bir. Tamam, onları değmeyi boş ver.
Ben gerideyim ya şu
Bir skill'e oha, sağ tık böyle yumruk vuruyor, sol tık falan. Dubstep falan.
an. <clears throat> Uçarak geliyorum şimdi. Dayan.
Ve müzik dinleyeyim.
Bitti mi görev? Niye bitiremedim? Benim bekliyorum. Tamam.
Finished your rift.
My access code is 1331.
Vurma.
Access code 1331.
Use it when you find me a suitable form.
Bir şey için bunu kullanma, öyle bir şey diyor ya. İşte bekliyoruz. Platform Rift tamamlandı. Koşuyorum ben.
Aynen.
Evet.
Gold'la tamamladık herhalde.
Altın aldık ve 10 levelim. Şu an bir şey açıldı. Ne açıldığını göreceğiz. <laughs> Oynuyor oynuyor. Oyunu tamamen bitirmeyi düşünüyoruz. Başladık madem bitirelim dedik. Ah. Şöyle terledim ben. Şimdi bu yeşil oldu. Güzel. Object tamam. Bir tane görev tamamladık.
Yeni Blast gelmiş herhalde ya. Ben de bilmiyorum ama bir dakika bir bakarım.
Şşt, dur dur bir. İbo bir bak. Teyzeye bak. Dönme.
Dondurdum. Ha.
O değil yalnız bu. Abi bu yaşta oynuyor ya, yazıktır ya.
That's why I get paid the big bucks.
Geber ya. Şarjı bitti zaten. Evet, şimdi diğer göreve geçelim.
Bir dakika, ben Blaster'ımı değiştiremedim.
Değiştir, ben o ara görevi alayım. Benim blaster'ım ne ki?
Çünkü alamadım. Bir dakika. Ben Blaster'ı alamadım. Ops pardon.
Bende bir tane var zaten İbo.
Oğlum o da dondurmuyor mu adamları?
Evet.
Tamam. Bende de şey oluyor işte.
Ha, 2000 metre var.
You got a place I can test this?
Oo. Giderken cluster toplayak da İbo. Ha dur, ona bakalım cluster. Lan alamadım. Cluster toplayalım da güçlere bir bakalım. O yine element açılmış diye gözüküyor. Ha, element değil şey. Oo, bir şeyini artırıyormuş.
Ama ben hızla ilgili ben her şeyi açmışım. Zıplamayla ilgili de her şey açık değilmiş. Bir tanesi değilmiş. 15 istiyor onun içinde.
Geldim.
Yok, yüksek zıplama da açık değilmiş. Ha. Orada upgrade sandı.
Abi çok ses geliyor benim arkadan ya.
Hangi açıdan dediğini anlamadım. Her neyse, şöyle silahların şeyine bakalım.
Go. Bak işte.
Süper güç var. Ha, bunları parayla alabiliriz aslında.
Tamam, ben araba çaldım. Gidiyorum.
Şunun kurşun kapasitesini falan geliştiriyorum ben.
Tamam, sen geliştir.
Başka kili. Ha bak, şunu açmamız lazım. 12 level olunca onu açacağım. Şöyle.
Acaba bu oyunun bug'u var mıdır?
Vardır. <laughs> Olabilir yani, niye olmasın. Ben nitro açmıyorum abi ya. Sende var değil mi nitro?
<clears throat> Var var. Nitro işe yarıyor ya.
Ha. Şöyle bonus XP falan açayım ben. Evet. Her şeyden 5 tane fazla XP falan gelsin. Parayı harcayayım. Bu ne? Boş ver. Şundan alırım bir daha. Tamam, başka. O skill varmış. Para çalma falan. XP'yi şeye dönüştürüyoruz galiba. Paraya falan. Ve parayı XP o da olabilir. Her neyse. Customize item diyor. Neyse ya, boş ver. Bu kadar yeter. Sürekli girip girip duruyorum ama. Göreve gittin mi İbo sen?
Hayır, ben de şu an geliştiriyorum.
Sen geçtir, oraya göreve gidelim. Wow, çok güzel oldu. Daha demin öyle bir poz yakaladım ki yani İbo. Görmen lazım. Havada attım böyle kartal. Ana bir şey var lan burada. Gel İbo, şunu temizleyelim mi?
Bekle, geliyorum. Oğlum çok geridesin. Temizledin mi?
Temizliyorum yavaş yavaş. Lan ulan. Şunu alalım şöyle bir. Temizleyemiyorum. Çünkü biri geldi, kıçımda bir şey patlattı. Sen değil misin lan? Hayret. Hayret, şaştım İbo, sen değil misin? Vallahi. Lan yardıma gelsene.
Ben yardıma gelmiyorum ya. Ben göreve gidiyorum. Belki sen de yanıma.
Ulan ben burada can çekişiyorum lan. Oh yeah. Oha, çok pis vurdu.
Sonuna kadar yanındayım.
Lan bu polis neyin kafası? Oha! Polise şeyden vurdum. Bence vurma. Da burası? Ha, şunlar yüzünden yeşil olmuş. Oha.
Hadi seri göreve gel de yani en azından birkaç tane görev yap.
Sen gir göreve. Bana istek gelir galiba.
İnşallah.
İnşallah.
3, 2, 1.
Hadi.
Ya yine geldi.
Tipini. Abi ben hiç uğraşmadan senin tarafa doğru geleceğim. Bununla uğraşamam zaten.
Gel. Bakıyorum şu an ne tarafa düştü diye göremiyorum.
Benim tarafıma düştü. Ben sana doğru geliyorum sanıyorum.
Senin tarafa mı düştü? Tamam.
Aha.
<clears throat> Polis aracında şu an.
Ha evet, ha, takip etmiyor galiba. O boss'muş, benim yaptığım boss'uymuş o yüzden.
Ha oh iyi. Ben de bir an korktum yani. Ben şu kapıyı hackletleyeyim. Ondan sonra geliyorum.
Oh. Direkt start dedi bende sen hacked deyince. Hacked by.
In order to use this element, you will need to manually alter your
<laughs>
Element güçleri
power.
Manually?
Yes, I have created this tutorial message to explain how to do so.
bilmem ne. Kendin kontrol edersin. İşte bir şey daha varmış.
Oh, well, that's handy.
F1'e iki kez bas diyor. Tamam bastı.
Now use your fire blast on those people.
Wow, bu da oha direkt öldürdüm.
It will ignite anyone in the
Fire Blast.
Bu da ateş.
blast radius.
Ateş atıyoruz böyle. İbrahim'e bırakmayacağım.
This would be great at a barbecue.
Barbekü. Vay, arkadan barbekü dedi.
So much for a hard fight.
Aa vurdum bir.
Diğerini de ben vurdum. Oğlum şuna da atsana. Hı.
O gitti ya sanırsam ama niye böyle oldu ki bilmiyorum.
Şuna bineyim la bir. Binilmiyormuş lan.
More element types exist in this simulation for various powers, if you are able to find or create the code, that is.
Neyse gel top oynayak gibi. Lan patladı lan. Topu patlattın lan. Topu patlattım.
Thanks for the help.
Tut İbo.
It is not help, only repaying my debt.
Geç karşıma tut.
Now I will let you continue on your quest to find me the body you promised.
<laughs> Evet sustu birden. Bu da ateş elementi. Yeni güç öğrendik. Ateş. Blast. Oy uykum var oğlum benim. <laughs> 11 level oldum. Ateş elementi açıldı ve İbrahim bekliyoruz. İbrahim az konuş ya. Şizofrene bağladım tek başıma. Evet çok güzel konuştun. Keşke silah sende de kullanabilsem. Şu şekilde. İbrahim. <laughs> Tut. Hop. Oo bu güzeldi. <laughs> Neyse diğer görevi alalım. Şey bir şey olmadan. Kostümde. Oha, simülasyonla ilgili bir şey yapacağız. Simülasyona yardım etme öyle bir şey diyor. Tabii ben düz duvarda
So the AI won't help me break into other simulations unless he gets a body.
duvarı delmeye çalıştım.
So how do we get him one, Kinzie?
The Zin have almost everything in the simulation locked tight, but there is something you can use.
İbrahim mikro, İbrahim'de şu an sorun var.
A control and interface device.
Hissedebiliyorum. Çok ses geliyor İbrahim'den.
Hey, great. Where do I find one?
You're in luck. The Zin have a bunch in transit right now.
Aşağıdaki yazıları çevireceğim inşallah da.
After this gets...
Göremedim. Yazıyı göremedim. İbrahim sen arabaya atla gel. En iyisi senin için. Bunu nasıl kıracağız ya?
Oo, direğin üstünde yürüdüm. Abi önümde sarı top koşuyor benim. Yok böyle bir şey. Yuh. Benden kıvrak. Hadi lan yetişeceğim. Yetiştim. Evet.
All hail to me!
Bir şey oldu. Bilmiyorum. 100 XP geldi. Ve görev yaptık en şimdi. Oğlum vallahi şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Tek başıma konuşunca kötü oluyormuş lan. Hop. Oyun kastı. Ki İbrahim de geldi zaten, arkamdaydı. İbrahim, İbrahim, İbrahim.
The Zin are using CIDs to bring a downed hotspot online.
CID burayı ele geçireceğiz galiba.
Once you have a CID from them, get it to a safe spot and wipe its old programming so the AI can upload its personality into a new shell.
Ki bana mesaj geldi ama okuyamıyorum şu an. Ve şu an ekranım gitti. Niye gittiğini söyleyeyim ben. Bir saniye, yine söyleyemiyorum.
Geldim. Geldim geldim.
Ha.
Gel.
Geri geldik.
Go back to that first hotspot you took down.
<laughs> Gitmediğimiz halde geri geldik.
You can get a CID there.
Görevimiz neydi onu unuttum ben. Ha, bir şey
Simple smash and grab, huh?
Sure.
araştırıyormuşuz.
Go with that. Just get one and take it to a safe spot.
Ha.
You don't want to deal with Zin trying to hack his ties.
Az konuş ya. Daha deminden beri kendi kendime şizofren gibi konuşuyorum. Psikopata bağladım lan.
Aynen fark ettim ama çok fazla ses vardı burada.
I'm curious, is there any way to get this AI a body in the real world too?
Annemler gitti.
At this point, the AI is purely information. He's entirely digital. You could download his security
O yüzden ben de açmayayım dedim mikrofonu.
Cluster topla lan gelirken.
Does he want a body?
Senin CP'in bol, sen topla.
Would you be stuck inside this simulation forever?
Good point. I'll check the ship for a suitable shell just in case.
Ben şu CP'ye bir bakayım ya.
İşte seni görevli açılıyordu galiba ya. Yok, benim CP'm de var. Sadece koşu sınırsız. Koşu görevle geliyordu.
Along with the CIDs, Zin are transporting a prototype for a contained forced recursive feedback projector.
Abi acilen yardıma gelmen lazım. Abi
Geliyorum.
That sounds like complete bullshit.
acilen yardıma gel.
How
Burada çok garip şeyler
Geldim.
did coming from you?
oluyor.
<sighs> Imagine a gun that fires a bullet that bounces from one target to another, to another, to another like a pinball racking up a billion points.
Sen beni koru, ben şunları halledeceğim. Oh, silah aldım. Al yeni silahını al.
Oh.
Ne?
Aldın mı sen?
Oha, sınırsız, evet.
Kutunun içinde.
Doesn't any...
Be careful not to damage all the CIDs. I don't know when or if we'll get another chance to get one of these.
Abi bu daha efekt.
Yeah, Kinzie, I got it.
<laughs> Hem efekti güzel. Aşağıda Kinzie ile bir şey konuşuyoruz ama.
Arkanda arkanda.
Ya oha, araca bindi. Abi şunlara yeni tekniğimizi konuştursak ya. Ateş. Gel gel. Beklesen ha. Tamam, kalmadı galiba. Şunlarla bir şey yapacağız galiba.
Kaldı.
Yo, şurada. Dur. Şu. Şunu öldüreceğiz tamam.
Ulan oha.
Which CID should I grab?
Sen mi attın o arabayı?
It doesn't matter, just pick one.
Hayır. Bunlardan biri onun gerçek.
Birini seç diyor. Ya ben seçecektim. Ben seçecektim. Pislik. İnşallah geberirsin. İşte bu.
What did you do?
I touched it.
Gerçeğini bulmamız lazım.
Bence bu.
Hadi sıra sıra seçelim.
Touch it different next time.
Bence üçüncü de bulacağız. Kul hakkı üçtür. Allah'ın hakkı üçtür.
What the hell, Kinzie?
Kul hakkı ne?
<laughs> Seninki yüzünden patladı.
Blame this on me.
These things are broken.
Tamam benimki doğru.
Ha bu kesin bu.
Ha ha ha. Oha değilmiş lan.
Finally.
Knew I'd win.
Quick, get to a safe spot so the
Oha yerin içinde lan bu. Yo. Bir yere gideceğiz.
Yo gerçekmiş. <clears throat>
Gerçekte bir yere gideceğiz.
How far away do I need to be?
Aynen.
Just away from the Zin. Pick someplace they won't find you.
How long is this whole thing gonna take?
Giderken şu cluster ananı satayım.
I won't know until I crack open the device and see how it ticks.
Clusterları da toplayak da.
All right!
Zaten cluster'ı işaret etmiş.
Bet this spot looks...
Hop al.
Oha bir şey diyor.
Keep an eye out while I work on this.
Koru diyor.
I guarantee the Zin have a way of hacking these devices remotely.
Ha bunu koruyacağız İbo. Lan gel lan buraya. Şş, İbo gel.
Tamam geldim sakin.
Shit, they found us.
Don't let them take the CID!
Work fast.
Ha bende o. Gelen bende. Lan geber lan.
Cluster'ını kullan. Dur ben yüksekten koruyacağım.
Oğlum bunun canı gitti lan.
Sizi yukarıdan koruyacağım.
Abi geliyorlar. Ha abi sen oradan koru da. Lan geldiler, aşağıdalarmış.
Görün ben ha şuradan mı?
Ha geliyor. Sen yukarıdakiler et, aşağıdakiler uğramaz. Lan sık şuna. Lan bir şey oldu.
Ama kastı vermedi.
Ölsene oğlum. Nasıl bir psikopat.
Oh, hey!
Abi yeni silahınla indirme ya.
I found the tracking.
You done yet?
Would you like to take over?
Niye?
Yuh, ölmüyorlar ki yeni silahla.
I could shoot aliens for a while.
Point.
Çok kötü sıkıyorlar abi burada. Lan kurşun bitti lanet olsun. Geber. Diğeri nerede? Aldın mı?
Aldım.
İki tane şu aşağıda var. 2 saniye eline koru, ben bir şunu halledeyim. Oha. Polise çarptım ya.
Kinzie, where are we at on this?
Geber ya.
Almost done.
Oha geldi uçak. Allah.
Wow. Ne yaptığımı bilmediğim bir şekilde öldürdüm. Geri geldim.
Hold on.
Şey kırmızı yanıyor ama.
Bir saniye, ben bir pompalı gibi bir şey aldım. Evet.
Little bit more.
Ki pompalı almış.
Okay, CID is cracked and clear for uploading. Inputting the AI code.
Ne diyor kendi çevir.
Great. How long until the
Ben
Bu ne yapıyor
upload's complete?
duyamıyorum.
ya?
55 minutes.
Bak yerde
55 dakikada bir şey oluyormuş.
55 minutes? These things usually take like 3 to 5 times.
dakika.
Look, the connection in this area is
Oha.
Bence de oha, 55 dakika bunu bekleyeceğiz.
slow. Closer to a major connection point like a power plant, and this might go faster.
Yok artık.
Why didn't we go there first?
Oğlum yerde kırmızı bir şey gözüküyor.
Because a major connection point to the simulation is going to be heavily guarded.
Nerede lan? Senin altında lan bunlar.
Will Sid download
Bekle.
Tamam
Neyse tamam.
faster?
ben şeyi kaptım.
Probably, but
And we're taking this thing there.
Abi 55 dakika bunu bekleyemeyiz. Tamam ben gidiyorum, sen şunu koru.
Tamam, ben özel şey aldım.
Tamam sen
Once Sid's up and running, how long until we
Roketlerini çaldım ondan.
GID'yi al, koru sen İbo o GID'yi.
can use him to get my crew?
Aa, yeni bir yere doğru yönlendirdi.
Well, assuming the AI wasn't lying, I don't see a reason why we shouldn't be able to get right to it.
Sen GID'yi koru.
Speaking of which, who do you want to grab first?
Canı var mı onun hala? Yoksa takip ediyor mu?
Pierce? Shaundi?
Ciğer kayboldu.
I think we should get Matt.
O zaman geliyordur, bekle.
Miller?
Hayır, hayır, burada beni takip ediyormuş.
God, why?
Tamam o zaman gel.
Hey, Matt turned himself around after Steel Point. Joined MI6, helped us with Cyrus Temple, and, you know, he's useful.
Evet, beni takip ediyor.
Ish.
Useful?
Tamam gel.
You have a lot on your plate, Kinzie, with all this cyber what's it. Figured you could use the help.